Selamünaleyküm arkadaşlar. Nevşehir Avanos Göynük köyünden 18 Ekim 2025 günlerden cumartesi. Sonbahar bakımı için bağımıza geldik arkadaşlar. Şöyle bağı göstersen. Bir takipçim sonbaharda neler yapıyorsunuz, ne yapmamız lazım, hangi gübre atmamız lazım gibi bir soru sormuş. Arkadaşlar şimdi üzümü topladık. Bitki yorgun, meyveyi verdi ama üzerlerinde yaprakları duruyor. Ondan sonra sonbahar bakımı için bağa geldik. Sağ olsun Behram'la Berat da yanımda. Berat nasılsın?
İyiyim baba, sen ne yaptın nasıl?
Çok şükür. Şimdi Berat'la Behram yardım ediyor. Yarım saatte bir romork ahır gübresini saçıyoruz böyle bağın içine arkadaşlar. Böyle isteğim 20'ye yakın 20 romork bu bağın içine 27 metre, 27 bin metrekare bir bağın içine bunu saçacağız arkadaşlar. Şimdi sonbaharda bu gübreyi verdikten sonra bir çapa yapacağız. Çapadan sonra işte yağmur, kar, üzerine yağan yağmur karla beraber bu gübre dağılacak ve toprakta reaksiyona girecek. Bunu bitkinin alması Mart'ın sonunu bulur diye tahmin ediyorum. Yani bu attığımız gübre toprakla birleşip köklere ulaşması baharın sonuna doğru anca olur diye düşünüyorum. O yüzden biz sonbaharda atıyoruz ki zaman kazanalım. Şimdi bir de fidanlarla ilgili bir soru vardı. Fidanı nasıl dikeriz? Zaten çukuru eştikten sonra içine gübre atalım mı diye soruyorlar. Arkadaşlar fidan dikimiyle ilgili fidan sökümlerinde videolar paylaşacağız. Kök budaması, terbiyelemesi, üst sürgünler nasıl yapılır? Onları anlatacağız. Çukurda 30-40 santim civarında olacak. İçine direkt bu şekilde yanmış ahır gübresi vermeyin. Yani yüzeysel böyle saçıp da tarlanızı sürerseniz o uygun olur ama açtığınız çukura attığınız gübre fidanı yakabiliyor. Sulusaray'da, Nevşehir'de Cemal abim dibine BIMS yani pirketin maddesinden katmış. Üzerine fidanı koyacağız. Orada bir sulama tabakası oluşturacak. Bunun da bilgisini Şubat ayı gibi, Ocak ayı gibi onun bağını dikerken 1000 tane fidan dikeceğiz oraya. Onun bağını dikerken paylaşacağız. Önümüzdeki sene gene fidan üretimimiz olacak. Berat kaç tane dikmeyi planlıyor?
Vallahi bir sayı vermeyeyim ama bir bölge var dikeceğim. Orayı düşünüyorum.
5000 civarında bir İsmailoğlu dikeceksin.
İnşallah.
Adil de dikecek bir 20.000 civarında. Biz de bir 10.000 civarında dikeceğiz. Behram yaklaştır oğlum. Şimdi bizim fidanlarımız çelikten çoğaltma oluyor. Aynı cins üzümün çeliğini alıyoruz. Mesela bu öküz gözü. Şöyle koparalım bakın arkadaşlar. Buraya da öküz gözü işaretini yaptık arkadaşlar. Bu derken de aynı bu hassasiyeti göstereceğiz. Bu şekilde işaretlediğimiz çelikleri toplayacağız. Geçen sene bu öküz gözlerinin çeliğini bir arkadaş almıştı bağ dikerken. Çelik olarak satın aldı.
Ondan sonra şimdi ön kayıt yaptıranlar var. Ön kayıt yaptırıp parayı ödeyenler öncelikli olacak arkadaşlar. Onlar parasını ödedi. Benim borcumu harcama yardım etti. Bunların fidanlarını en güzel, en kaliteli şekilde göndereceğiz. Arkasından buraya gelmek isteyen müşterilerimiz var. Saygı duyarım. Hani güven zor bir mesele bu devirde. Ben de çok zorlanıyorum. Çok insana güveniyorum ama maalesef biz de yarı yolda kalıyoruz. Ya bizden de zarar görmesin kimse. Şimdi bu videonun altına bildiğiniz şeyleri paylaşırsanız çok sevinirim. Tekrar bağı göster Behram. Sonbaharda yaprağın dökmesini bekliyoruz. Arkadaşlar bir detay daha söylemem lazım. Öküz gözü yaprağı şu şekilde kızarır. Bakın göster oğlum. Kurumaya başladığında, yani sonbaharda bu yapraklar dökülmeye başladığında rengi kırmızıya döner. Bu fidan da ağaçta öküz gözü. Herkese buradan saygılar.